Kardeşlerim biliyorsunuz 6 Mart Pazartesi günü Berat gecesi. O gecenin faziletinden bahsedeceğim size. O gecenin ne kadar kıymetli olduğundan bahsedeceğim. Biz deprem bölgelerine gittiğimiz için hala yollardayız. O yüzden videoları arabada çekiyorum. Hakkınızı helal edin kardeşlerim. Bakın kardeşlerim, Berat gecesi o kadar kıymetli bir gecedir ki o gece yapılan her bir iyiliğe 1'e 20.000 sevap yazılır. Diğer zamanlarda bir harfi Kuran okusanız 1'e 10 sevap yazılırken o gece 1'e 20.000 sevap yazılır. Ve Berat gecesi af gecesidir. Rabbimiz o gece kullarını affedeceğini vaat ediyor. Kalbimizde, ruhumuzda yaralar açan, cennetle aramızdaki en kalın perde olan, bizim manevi latifelerimizi öldüren, Allah'ın rahmetinden uzaklaştıran günahlardan kurtulma gecesidir kardeşlerim Berat gecesi. Hatta bu videoyu o yüzden çekiyorum ki Berat gecesine kadar kardeşlerim her namazdan sonra 33 defa Estağfurullah el azim diyelim ve tövbe edelim ve o geceye hazırlanalım kardeşlerim. Rabbimiz o gece kullarını affedeceğini vaat ediyor. Berat gecesinin 5 tane özelliği vardır kardeşlerim. Yani neden bu kadar kıymetli? Neden Rabbimiz kullarını affedeceğini vaat ediyor? Şunlar için. Birincisi, o gece bütün işler birbirinden ayrılır. İkincisi, Rabbimiz o gece yeryüzüne melekler indirir. Az önce söylediğim gibi o gece af gecesidir. Hem de o gece yapılan ibadetlerin fazileti çok büyüktür. Hem de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a tam bir şefaat yetkisi verilmiştir. Hem de o gece Kuran levh-i mahfuzdan dünya semasına indirilmiştir. Bu yüzden o gece kıymettar bir gecedir kardeşlerim. Bir hadis-i şerif var. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Şaban'ın 15. gecesinde Allahu Teala Beni Kelp kabilesinin koyunlarının kılları sayısınca insanı cehennemden azat eder diyor. Yani bu çokluktan kinaye, çok fazla insanı Allah o gece cehennemden azat edecek, onların tövbelerini kabul edecek ve onları affedecek. Ama kimler müstesna? Allah'a şirk koşanlar, Müslümanlara kin besleyenler, akrabalarıyla münasebeti kesenler, gururlu kibirli olanlar, anne babasına asi olanlar ve içki içenler müstesna diyor. Eğer Allah korusun kardeşlerim bu saydığımız şeylerden birisi sizde varsa bugünden tövbe edin. Berat gecesinde affolmak için bugünden tövbe etmeye başlayın kardeşlerim. Rabbimiz bizi affedecek kardeşlerim. Bir de bazen işte bu mübarek geceler Kur'an'da var mı? Kandil geceleri Kur'an'da var mı diye soruluyor. Bu Berat gecesinde Kur'an'da işaret ediliyor kardeşlerim. Hangi surede?
Duhan suresinde ne buyuruyor Rabbimiz? O apaçık kitaba andolsun ki biz onu gerçekten mübarek bir gecede indirdik. Çünkü biz onunla insanları uyarmaktayız. Bütün hikmetli işler o gecede tefrik olunur. Bu o gecede tefrik olunur denen ayetin son kısmı ile ilgili birçok müfessirimizin birçok farklı görüşü var ama umumi kanaat şuna yakın ki bu geceden gelecek seneye kadar meydana gelecek olayların hepsi ayrılır ve meleklerin defterlerine yazılır. Yani Cenab-ı Hak zamanın ve mekanın dışında olduğu için zaman ve mekanda olmuş olacak her şeyi görüyor ve o yıl içerisinde olacak şeyleri de meleklerin defterlerine yazdırıyor. Mesela rızıkları, ecelleri, zenginlikleri, fakirlikleri, ölümleri, doğumları hepsini yazdırır Rabbimiz. Rızıkla alakalı defterler Mikail aleyhisselama, savaşlarla ilgili defterler Cebrail aleyhisselama, amellerle ilgili defterler İsrafil aleyhisselama, ölüm ve musibetlerle ilgili defterler de Azrail aleyhisselama teslim edilir. Bütün bunlardan dolayı kardeşlerim, Kadir Gecesi'nden sonraki en mübarek gece Berat Gecesi'dir. Berat Gecesi az önce de söyledim, Kur'an'ın levh-i mahfuzdan dünya semasına indirildiği gecedir. Buna inzal deniyor kardeşlerim. Kadir Gecesi'nde ise Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an'ın parça parça indirildiğini biliyoruz. Yani Kur'an Kadir Gecesi'nde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a indiriliyor. Berat Gecesi'nde ise levh-i mahfuzdan dünya semasına indiriliyor kardeşlerim. Peki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu gece için bize ne tavsiye ediyor? Diyor o gece gelince gecesini ibadetle geçirin, gündüzünde oruç tutun. Yani gündüzünde oruç tutun derken salı gününü oruçlu geçireceğiz. Ama pazartesi günde oruç tutacağız kardeşlerim. Yani 6 Mart pazartesi ve 7 Mart salı günlerini oruçlu geçireceğiz kardeşlerim. Gecesinde de ibadet edeceğiz kardeşlerim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki güneş battıktan sonra Allah rahmetiyle dünya semasına tecelli eder ve şöyle seslenir. İstiğfar eden yok mu? Affedeyim. Rızık isteyen yok mu? Rızık vereyim. Başına bir musibet gelen yok mu? Sağlık ve afiyet vereyim diye Rabbimiz bildiği halde böyle buyurur ve kendisinden imdat isteyenlere de imdat eder ve tan yeli ağarıncaya kadar bu durum devam eder. Çünkü o gece ilahi rahmet coşmuştur kardeşlerim. O yüzden elimizden geldiği kadar o gece kaza namazıyla meşgul olacağız. Kaza namazı kılacağız. Bazı kardeşlerimiz Berat gecesine özel bir namaz var mı diye soruyor. Hayır, öyle bir namaz yok. O gece kaza namazıyla meşgul olacağız kardeşlerim. Kur'an'la, istiğfarla, salavatla meşgul olacağız kardeşlerim. Ve o gece şöyle dua edeceğiz kardeşlerim. Allah'ım şayet ismimi Saitler defterine yazdıysan orada sabit kıl. Şayet ismimi Şakiler defterine yazdıysan oradan sil. Çünkü sen buyurdun ki Allah dilediğini siler, yok eder, dilediğini de sabit bırakır. Levh-i mahfuz senin katındadır. Benim ismimi isyankarlar defterinden sil Diye dua edeceğiz kardeşlerim. O gece bu duayı sık sık yapalım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da Berat gecesi şöyle dua ediyormuş. Bu duayı da mutlaka yapalım kardeşlerim. Nedir o? Allah'ım azabından affına, gazabından rızana sığınırım. Senden yine sana iltica ederim. Sana gereği gibi hamd etmekten acizim. Sen seni sena ettiğin gibi yücesin. Bizi affet, bize rızık ver, bize mağfiret et diye dua edeceğiz kardeşlerim. Rabbim bu gecenin feyzinden azami manada istifade edebilmeyi hepimize nasip etsin. Dediğim gibi bugünden başlayalım kardeşlerim. Her namazın sonunda 33 kere Estağfurullahel azim deyip tövbe edelim. Berat gecesinde ibadetle geçirelim. Biz de kardeşlerim milyonlarca İhlas sureleri okundu, hatimler okundu. Biz de o Berat gecesinde onların duasını yapacağız. Nerede yapacağız? YouTube kanalımızda saat 20.30'da 8.30'da yapacağız. Kur'an-ı Kerim tilaveti olacak, sohbetimiz olacak, hatim duası olacak, tövbe istiğfar edeceğiz, Kuran dinleyeceğiz. Berat gecesini beraber ihya edeceğiz kardeşlerim. 20.30'da Abdullah Yuyucu YouTube kanalında canlı yayında yapacağız. Bütün kardeşlerimi bekliyorum. Bir de sizden ricam kardeşlerim, bu videoyu paylaşalım. Bütün kardeşlerimiz Berat gecesinin ne kadar ehemmiyetli olduğundan haberdar olsun ve Berat gecesini ihya edebilsin. Hepinizden Allah razı olsun kardeşlerim.